Bu katilin kimliğini gizleme yöntemi oldukça farklı. Bambu keserken herkes gibi tek hamlede kesmek yerine her zaman 3 hamlede keser. Bambu taşırken yorulmuş gibi davranır. Uçurumdan itilse bile bir dala tutunup sonra o dalı kırarak gerçekten düşmüş gibi yapar. Sokakta saldırıya uğrarsa karşılık vermez. Hatta öz annesi bile onu beceriksiz ve zayıf biri zanneder. Ama kimse onun geçmişini bilmez. Bu adam suikastçılardan oluşan gizli bir örgütte yetişmiştir. Ancak zamanla bu hayattan yorulur ve sıfırdan başlamak ister. Gizlice örgütten ayrılır, uzak bir köye taşınır ve orada kağıt yaparak sakin bir hayat sürmeye başlar. Fakat bu huzur uzun sürmez. Bir gün köye iki haydut gelir. Dükkan sahibi onları durdurmaya çalışır ama yere yıkılır. Bir garson yardım etmek ister. O da tekmeyle savrulur. Adam köşede saklanır, olaya karışmak istemez. Ama haydutlar dükkan sahibinin karısını rehin alıp öldürmeye kalkınca birden ortaya çıkar ve haydutları etkisiz hale getirir. Haydutlar şaşkına döner. Çünkü teknikleri işe yaramaz. İçlerinden biri bıçak çeker ama yanlışlıkla liderin kulağını keser. Lider öfkelenir, adamı tekmeleyip kenara fırlatır. Fırlatmanın etkisiyle kapılar ve pencereler bir anda kapanır. Adam yerde sürünerek uzaklaşmaya çalışır. Diğer haydut onun üstüne atlar ama aniden olduğu yere yığılır. Lider bu kez adamı suya sürükler, yumruk atmaya çalışırken bir anda hareketsiz kalır ve olduğu gibi suya düşüp ölür. Doktorlar cesedi incelediğinde ölümcül bir darbe bulamaz. Bu durum bir polis memurunun dikkatini çeker. Ölen kişinin aslında aranan bir suçlu olduğunu öğrenir ama onu öldüren sadece sıradan bir köylüdür. Bu şüpheli durum polisi daha da meraklandırır. Liderin gözlerine kan oturduğunu fark eder ve ölümün vagus sinirine gelen bir darbeden kaynaklandığını anlar. Bu sinire alınan bir darbe kalbi durdurabilir. Polis olay yerine gider ve liderin kırık dişlerini bulur. Adamı sorguya çağırır ve olayı canlandırmasını ister. Adam bir şeyler gizlemeye çalışır ama polis bazı detaylarda gariplik fark eder. Ona göre adam haydutları etkisiz hale getirirken dövüş sanatlarını kullanmıştır. Başını hafifçe eğdiği için bıçak liderin kulağını kesmiştir. Fırlatıldığında kapı ve pencereleri bilerek kapatmıştır. O sırada liderin dişlerini kırmış, diğer haydutun göğsüne darbe indirerek kalbini durdurmuştur. Son olarak lideri suya sürüklemiş, suyun basıncıyla direncini azaltmış ve şakağına vurduğu darbeyle onu öldürmüştür. Polis bu adamın sıradan biri olmadığını anlar ve önünde duran bu gizemli kişinin hikayesinin aslında göründüğünden çok daha derin olduğunu fark eder.